Merhaba. Haşim Efe oğlu malum davalardan müebbet giymiş bir pilot üsteğmen olan emekli bir albay. 15 Temmuz ve sonrasıyla ilgili darbe davalarıyla ilgili tespitlerini bir dosya haline getirmiş ve bize de göndermiş. Aynı zamanda Haşim Bey Bilim, Adalet ve Vicdan Derneği'nin kurucularından. Şimdi bu göndermiş olduğu dosyada oğlunu Silivri'deki ilk ziyaretini de anlatmış bir bölümde. Onun bir kısmını paylaşmak istiyoruz. Diyor ki, kaderin cilvesi 55 yaşıma kadar bigane kaldığım cezaevleri ve suçlu nitelemesi gerçeğini yakından görmek ve bizzat yaşamak üzere cezaevine gidiyordum. Bu cezaevi meşhur Silivri. Suçlu da kendi oğlumdu üstelik. Suçu da öyle böyle değil, darbeci olmasıydı tırnak içinde. Devletin anayasal düzenine karşı gelmek, seçilmiş hükümeti yıkmak vesaire ile devam eden bir niteleme ile bu cezaevine hapsedilmişti. Hapishane binalarını uzaktan görmemle birlikte kasvetli bir havanın etkisine girdiğimi hissettim. Bu koca araziyi kaplamış, içi insanlarla dolu onlarca binaların bir tanesinin içindeki bir koğuşta benim oğlum da vardı. Benim gibi yüzlerce, binlerce insan yakınlarını görmek için buraya akın etmişti. Bu akın sadece o gün değil, haftanın her günü ayrı bir insan seli halinde buraya akıyordu. Cezaevi bölgesi giriş güzergahı boyunca dış mekanda Robocop kıyafetli silahlı jandarmaların ve bir ellerinde ipini zincirini tuttukları her an saldıracakmış gibi hazır duran köpeklerin arasından geçerek oğlumun olduğu binaya doğru yürüyorduk. Giriş kapılarına doğru yaklaştıkça duygularımın daha da yoğunlaştığını hissediyordum. Nihayet duygularıma ve gözyaşlarıma hakim olamadım. Daha dün hayatı, mesleğini ve uçmayı çok seven kahraman, hava pilot üsteğmen F-16 savaş uçağı pilotu Cengizhan Efe iken bugün terörist sıfatıyla günlerce kolluk kuvvetlerinin kötü muamelelerine maruz kaldıktan sonra şu iç içe binaların içinde ve iç içe demir kapılar arkasında tutuluyordu. Babası olarak ben de daha dün albay rütbesinde harcama yetkisine sahip önemli bir kurumun komutanı ve başkanı olarak gittiği ve ziyaret ettiği yerlerde kapıların kendiliğinden açıldığı ve baş köşelere buyur edilen biriyken bugün öfke saçan cezaevi görevlilerinin kakıştırmaları arasında oğlunu görmeye çalışan bir terörist babasıydım. Tırnak içinde yine. Bu gözyaşı döken ve ağlayan halimle cezaevi koridorlarında oğlumu ararken orta yaşlı bir başka tırnak içinde terörist annesinin dikkatini çekmiş olmalıyım ki yanıma yaklaşıp "Üzülme kardeşim, senin çocuğun birisine zarar vermiş mi? Yok. Bir yanlış anlaşılma var. Geç de olsa bu yanlışlık fark edilecek. Sabırlı olmak lazım" dediğini hatırlıyorum.
İlk ziyaretimde oğlum ben emekli oldum. Emekli ikramiyemi ve OYAK ikramiyemi aldım. Paramız var. Sana isim yapmış en iyi avukatlardan tutacağım dediğimde bana baba ben uçak kaçırmadım. Boğaz Köprüsü'ne çıkmadım. Yoklama alınacak diye beni çağırdılar. Gittim. Sabaha kadar sınıfımda ve sıramda oturdum. Sen paramızı sağa sola dağıtma diye çıkışarak suçsuz olduğuna ve suçsuzluğunun da ilgililer tarafından en kısa zamanda anlaşılacağına %100 inanmış olarak masum olduğunun ifadesini 7,5 yıl önce yüzüme karşı haykırmıştı. Akşam saatlerinde görüştüğümüz kişi Cengiz arkasına dönüp dönüp bakıyor dedi. O gece Silivri'ye doğru yola çıktık. Oğlum tutuklandıktan yaklaşık 2 yıl sonra çıkarıldığı yerel mahkemenin esasa ait ilk duruşmaları başlamıştı. Annesinin tekerlekli sandalyeye mahkum ağır MS hasta olması, duruşmaların uzun sürecek olması ve kendisine sıranın ne zaman geleceğinin belli olmaması gibi nedenlerle mahkemeyi izlemeye oğlumuzun duruşmasının yaklaştığı gün gitmeyi uygun bulmuş ve bu şekilde koordine etmiştik. Ancak duruşmanın başladığı ilk gün duruşmaya gidenlerle duruşmaların nasıl geçtiği konusunda yaptığımız telefon görüşmelerinde Cengiz arkasına, sanık yakınlarının bulunduğu bölüme dönüp dönüp bakıyor dediler. Oğlumun bu hali gözlerimizde canlanınca yola çıkmaya çok hazır olmamakla birlikte bir Temmuz akşamının geceye doğru ilerleyen saatlerinde Silivri'ye doğru yola çıktık Ankara'da. Ertesi gün yani mahkemenin ikinci günü oğlumuz arkasına dönüp baktığında bizi yani anne ve babasını görmesini sağladık. O gün cezaevi bölgesi girişinde bulunan binada ki duruşma salonlarından oldukça büyük olan mahkeme salonunun sanık yakınları bölümünde yerimizi alırken izleyici bölümünde de ciddi bir kalabalığın birikmeye başladığını gördüm. Sağ ve sol yanımda oturanlar o tarafa bakmamamı ısrarla tembihliyorlardı. Ki o bölümden ne bakıyorsun lan, dön önüne vesaire gibi ağır hakaretler, küfürler, sataşmalar başladı. Ve orta yaşlı sakallı koca koca adamlar, orta yaşlı başörtülü hanımlar, yaşları ve kılık kıyafetleriyle dindar, muhtedil ve mütedeyyin diyebileceğimiz bu insanlardan akla hayale gelmeyecek en galis küfürler duymaya başladık. Hakim Bey arada bir cılız ikazlarla sadece susun diyebiliyordu o kadar. Yanımdaki arkadaş bana doğru eğilerek söylenmeye başladı. Abi biraz sonra göreceksin. Bunların yoklaması alınacak. Listeden tek tek kontrol ediliyorlar. Muhtemelen buraya geldikleri için günlük ücret alıyorlar. Öğleyin dışarıda belediyenin kurduğu çadırlardan dağıtılan yemeklerini yiyecekler.
Duruşma günleri hep böyleydi. Zannediyorum diğer darbe davalarının duruşmalarında da manzara böyle olmalıydı. AKP teşkilatları tarafından mahallelerden insanlar otobüslerle toplanıyor. Yolda bu insanların bunlar darbeci, hain, 250 kişiyi öldürdüler, meclisi Cumhurbaşkanlığı sarayını bombaladılar gibi ithamlarla getirdikleri insanların algılarını şekillendiriyor ve bu insanlar da bu algılarla bu şekilde sanıklara, yakınlarına saldırıyorlardı. Bir cuma sabahıydı, yine toplanan insanları yan gözümle süzüyordum. İçlerinde aksakallı, sarıklı, cübbeli bir ihtiyar dede dikkatimi çekti. Her gün olanlardan hareketle biraz sonra olacakları da tahmin ettiğim için özellikle bu dedeye bu ortamı yakıştıramadım ve onun adına üzüldüm. Öğle vakti oldu. Duruşmaya ara verildi. Cuma namazını kılmak için cezaevi kampüsüne, kampüs bölgesinin girişinin sol tarafına da bulunan camiye yöneldim. Camiye doğru yaklaşınca dedenin etrafında toplanmış 5-6 kişiye el kol hareketleriyle heyecanlı bir şekilde bir şeyler anlattığını gördüm. Ve bu dede etrafındakilere diyordu ki devlet mahkemelerde bunlarla boşuna zaman kaybediyor. Bunları direkt asacaksın. Bunları ona yakıştıramadım. Yine de yaşına hürmeten ve gerçeklerden haberi olsun düşüncesiyle hacım hacım diye seslendim. Ama beni duymuyordu ve konuşmaya devam ediyordu. Sonra devam ettim ben ve seslenmeye. Dedim ki hacım bu çocukların sorgusuz sualsiz ve mahkemesiz asılmalarına hüküm verdin. Ben sana çocuğumun suçunu söyleyeyim de bir de o zaman ne diyeceksen de onu söyle dedim. Söyle dedi. Ben de kısaca bak o gün akşam yoklama var diye komutanları çağırıyor. Bizim çocuklar gidip sınıflarındaki sıralarına oturuyor. Sabahı öyle yapıyorlar. Sabah olunca da hadi evlerine gidin deyip gönderiyorlar. Sen de şimdi bunları sorgusuz sualsiz astın kestin dedim. Gözlerini bana doğru açarak öyle mi diye sordu. Ben de öyle dedim. Ve devam ettim. Biraz sonra yan yana aynı kıbleye yöneleceğiz. Allah'ın huzuruna duracağız. Sonra zamanı gelince haşrolacağız. Ahirette Allah'a hesap vereceğiz. İnan bana şu söylediklerimden başka bir şey değil. Bunları duyunca o zaman senin çocuğunun da kurtulması için dua edeyim dedi. Ve camiye yöneldim. Ve o günkü tevafuka bakın. İçeride hoca cuma namazı için toplanan kalabalığa kötü sözden, küfürden ve kul hakkından sakınmalarını ve güzel ahlaklı olmalarının kıymetini anlatıyordu. Evet, bu ibretli anekdotlar yaşadığımız sürecin nasıl bir süreç olduğunu gösteren çok ibretli örneklerden. Temennimiz Haşim Bey'in oğlunun da diğer tüm masumların da maruz bırakıldıkları bu hukuksuzluktan bir an evvel kurtulmaları ve felaha erişmeleri.